Amerika'da size karşı bir trademark davası açıldığını öğrendiyseniz hızlı ve dikkatli bir şekilde hareket etmelisiniz. Eğer tebligat size usulüne uygun bir şekilde yapıldıysa cevap vermek için sınırlı bir süreniz bulunmakta. Bu süre eyalet mahkemelerinde otuz gün, federal mahkemelerde ise yirmi bir gün. Tebligat genel olarak şu şekillerde yapılmakta ve bu, bu şekiller doğru şekil olarak kabul edilmekte. Size gelinir ve size direkt olarak tebligat yapılır. Yani mahkeme dokümanları size direkt olarak verilir. Veya evinizde düzenli olarak yaşayan kişiler vardır. Onlara verilir. Şirket açısından ise sizin eyalete verdiğiniz bir adres ve kişi vardır. O kişiye gidilir. O adreste tebligat doğru bir şekilde yapılır. Burası önemli. Bazı eyaletlerde ise mahkemeler e-mail ile, yani e-posta ile tebligata izin vermekte. Çünkü davalara tebligat yapmak çok zor. Bu sebeple buna mahkeme izin vermekte ve davacı mahkemeden izin aldıktan sonra size e-mail yoluyla tebligat gelecektir. Yani bu dokümanlar size gelecektir. Davacı taraf bu e-mailleri nereden alıyor? Amazon ve Etsy diyor ki bana bu kişilerin e-maillerini ver. Çünkü e-mail yoluyla tebligat yapacağım ve Amazon'da Etsy'de işin içerisinde mahkeme olduğu için bu e-mail adreslerini vermekte. Peki size tebligat geldikten sonra ne yapmalısınız? Seçenekleri düşünmelisiniz. Birincisi cevap vermelisiniz. İkincisi dava sebebi yokluğuyla bir dilekçe mi yazmalısınız? Üçüncüsü bu eyalette dava edilmemeniz gerekiyor ama bu eyalette dava edilmişsiniz. Bununla alakalı bir dilekçe mi yazmalısınız? Veya direkt olarak karşı tarafla konuşup anlaşmalı mısınız? Bu seçenekleri avukatınız ile konuşmalısınız ki doğru bir karara varabilirsiniz. Peki cevap verme süresini kaçırırsanız veya cevap verme süresi içerisinde anlaşamazsanız ne olur? Hakkınızda gıyabi karar alınır. Hiç zarar vermemiş olmanıza rağmen karşı tarafa işte otuz bin, kırk bin dolar, elli bin dolar veya işte yüz elli bin dolarlık kanuni tazminat bulunmakta bazı durumlarda. Buna karar vermekte. Hakkınızda karar alınır ve bu karar Amazon'a, Etsy'ye, bankaya tebliğ edilir. Oradaki paranız donar. O parayla alakalı bir tasarruf yapamazsınız. Bu sebeple cevap verme süresini kaçırmamaya dikkat etmelisiniz. Karşı taraf ile anlaşmaya çalışıyorsanız dahi gene cevabınızı verin, öyle anlaşmaya devam edin.